Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni dizi Gelin Takımı dizisinin ilk karesini getirdim. Yeni dizi başrollerinde Seda Bakan, Şebnem Bozoklu, Nilperi Şahinkaya, Ecem Erkek, Mehmet Günsür ve Fırat Çelik'in olduğu Gelin Takımı'ndan ilk kare paylaşıldı. Film 18 Ekim'de vizyona girecek. Yeni diziden muhteşem kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Yaz dizilerinden sizler için yeni görüntüleri ve muhteşem kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Gelin Takımı vizyona bomba gibi girmeye hazırlanıyor. 18 Ekim'de vizyona girecek diziden yepyeni kareleri ve kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Gelin Takımı dizisinden muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma